İstikrarla çalışan, uğraşan kazanacak. Direkt çalış, uğraşmaya gerek yok. Yapın. Sadece öğrenmeye bakın. Özellikle ilk 2-3 ayınızda ne gelir elde ettiğinizle ilgili çok ilgilenmeyin. Gelecek o. Önemli olan tek ilgileneceğiniz şey olsun. Ne kadar öğrendim? Şunu çok net gördüm. Bilip de, öğrenip de bununla ilgili tamamen keyfini çıkararak çalışıp da para kazanmayan yok. Bunu sadece ya öyle olmuyor, böyle olmuyor, şu olmayacak, bu olmayacak. Bunlar para kazanamıyor. Ama onun dışında kendini bunun akışına, ya bir de çok keyifli bir iş ya arkadaşlar. Düşünemiyorum. Acayip haz alacağınız bir iş. Anlatabiliyor muyum yani? Duvarı olmayan bir dükkanınız var. Ucu bucağı deposu olmayan bir mağazanız var. Geliri mi? Ne kadar <laughs> gelir elde edeceğinizin sınırı olmayan bir işe sahip oluyorsunuz. Yeter ki tek bir şekilde bunun üzerine gitmeye bakın. Bu şekilde.